Merhaba arkadaşlar, Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısının ardından önemli açıklamalar yaptı ve kabine toplantısında alınan kararları da açıkladı. Yeni yasaklar geldi. Peki kabine toplantısında alınan kararlar neler? Yani hangi yasaklar geldi? Hepsine ayrıntılı şekilde bakacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi bir Perşembe akşamı saat on dokuz sıfır sıfırdan başlayıp on yedi Mayıs iki bin yirmi bir Pazartesi sabahı saat sıfır beşe kadar sürecek şekilde tam kapanmaya geçiyoruz dedi. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan, İçişleri Bakanlığı'nın genelgesinde belirtilen istisna tutulan kuruluşlar hariç tüm iş yerleri faaliyetlerine ara verecektir dedi. Şehirler arası seyahatlerin tamamı izne tabi olacak ve şehirler arası toplu taşıma araçları yüzde elli kapasiteyle çalışabilecek. Konaklama tesislerinde rezervasyonlar, sokağa çıkma ve şehirler arası seyahat kısıtlamaları için istisna teşkil etmeyecek. Anaokulu, kreş, sekizinci ve on ikinci sınıflar dahil tüm kurumlarda yüz yüze eğitime ara verilecek. Yani okullar bir süre kapalacak ve tüm sınavlar ertelenecek. Zincir marketler pazar günleri kapalı olacak. Diğer günlerde belirtilen saatlerde hizmet vermeyi sürdürecek. Ve sürecin hedeflendiğimiz sonuçları verebilmesi için kurallar en sıkı şekilde uygulanacak, tedbirlerin istisnalarına izin verilmeyecek. Ve Erdoğan salgın başladığından beri filyasyon ekipleriyle yoğun mesai sarf eden muhtarlarımıza aşılarını başlanacağını müjdesini vermek istiyorum dedi. Peki siz bu yeni yasaklar hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi de unutmayınız.